Merhaba, ben Emre, Yıldız Teknik Üniversitesi Endüstri Mühendisliği 3. sınıf öğrencisiyim. Benim GirVak'ı tanımam bu ikinci sınıfın ilk döneminde aldığım patent ve ticaretleşme dersiyle gerçekleşti. Biz bu dersi Teknopark içerisinde işliyorduk ve Teknopark ekosistemini, startupları öğrenmem de aslında bu dersle beraber gerçekleşti. Bu ders içerisinde hocamız bize GirVak'tan, Girişimcilik Vakfı'ndan da özellikle bahsetti ve mutlaka başvurmamız gerektiğini söylemişti. Ben de o noktadan itibaren hem Teknopark ekosistemini tanıdım, startup'a olan ilgim arttı ve Girişimcilik Vakfı'nda o noktadan itibaren araştırmaya başladım. Yaptıkları projeleri, yaptıkları etkinlikleri, fellow buluşmalarını gördüm ve ben de bunun kesinlikle bir parçası olmalıyım dedim. Ve başvuruların açılması için merakla bekliyordum. Başvurular açıldığında da başvurdum. Ben kendimi küçüklüğümden beri böyle organizasyoncu bir yapıda olduğumu düşünüyorum. Çünkü küçükken giderdim mesela, kendi arkadaşlarımı toplardım, hepsinin kapısını teker teker çalardım. Gelin beraber oyun oynayalım, piknik yapalım. Bu tarz farklı farklı fikirler getirdim. Mesela birinin doğum günü olduğunda böyle doğum günüyle ilgili farklı temada bir oyun kendi kafamdan geliştirirdim. Tabi bu ilerleyen yaşlarda daha farklı becerilerimin de gelişmesini sağladı. Şu an mesela Veri Bilimi Topluluğu'nda, Yıldız Teknik Üniversitesi Veri Bilimi Topluluğu'nda organizasyon biriminde görev alıyorum ve yapay zeka, veri bilimi zirvesi gibi çeşitli etkinliklerin düzenlenmesinde, organizasyonda, sponsorluk görüşmelerinde aktif olarak rol aldım, görev aldım. Şu anda mesela okuduğum bir kitap var, onu da sizlerle paylaşmak isterim. Mert Başaran'ın Para Bağırır, Servet Fısıldar kitabı. Bu kitap içerisinde Vehbi Koç'tan Jeff Bezos'a, Elon Musk'tan farklı farklı girişimcilere, Sabri Ülker'e kadar birçok Türk ve yabancı girişimcinin nasıl girişimcilik serüvenlerini başlattıklarını, ne gibi zorluklara göğüs gerdiklerinden bahsediyor. Ve onların hayat hikayelerini okumak, onların o girişimcilik serüvenini görmek de beni gerçekten çok heyecanlandırdı. Ve ben de kesinlikle bu tarz bir girişim yolunda yol bulunmalıyım dedim kendime. Bu noktada da GirVak'a başvurmak gerçekten çok istediğim bir olaydı. Gerçekten fellow olmayı istiyorum. Bu noktada mesela Sabri Ülker'in çok güzel bir sözü var girişimcilikle ilgili. Başarının temelinde önce bıkmadan, usanmadan çalışmak gelir. İkincisi dürüst çalışmaktır. Üçüncüsü kaliteli çalışmaktır. Dördüncüsü ise tanıtıma çok önem vermektir. Dolayısıyla ben hem dürüst hem kaliteli bir şekilde çalışıp aynı zamanda yaptığımız bu ürettiğimiz değerleri güzel bir şekilde tanıtabilmenin girişimcilik açısından çok değerli olduğuna inanıyorum. Bu noktada da girişimcilik fellow'larında bulunarak farklı arkadaşlarla, farklı insanlarla bir araya gelerek yeni zihinlerle beraber kendimi geliştirebileceğime, kendime değerler katabileceğime inanıyorum. Bu noktada kişisel gelişim serüvenindeyim, konuşamadım. Kişisel gelişim serüvenindeyim de ayrıca. Ve bu bağlamda Girişimcilik Vakfı'nda bir fellow olarak kendimi geliştirebileceğimi, farklı vizyonlar katabileceğimi ve organizasyon becerimle de bu fellow buluşmalarına değer katabileceğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Arada bir ara dilim sürçtü. Onun için de lisanım şey oldu, affola. Görüşmek üzere.